İbrahim'i sınandığı zaman diyor. Kim kim İbrahim'i sınadı? Kim? Kim? Tanrı kendisi sınadı onu. Kendisi. Bakın biraz anlamaya çalışın. Şimdi Tanrı ona daha önce daha önce İshak'ın, ya Hazar'dan olan İsmail değil, Sara'dan olacak o aracılığı, oğlu aracılığıyla, oğlunun aracılığıyla çok sayıda soyun olacaksın dedi. Ondan sonra İshak artık büyüyor, büyüyor. Yaklaşık on yaş diyorum, atıyorum on yaş oldu. Olduğu zaman, on yaş olduğu zaman ona Tanrı İbrahim'i sı sınıyor. Ne diyor? Onu yakıma sunu olarak bana vereceksin. Yakıma sunu olmak için ne olmak gerekiyor? Öldürülmek gerekiyor, değil mi? Ölmek gerekiyor, ölmek gerekiyor. O zaman şimdi bakın, bana göre şöyle. Tanrı daha önce İshak verecek. Bakın bizim mantığımıza göre, mantığımıza göre, insan mantığımıza göre İshak'a bunu verdi. Bunu verdi. İsa, İbrahim'e İshak'ın aracılığıyla senin soyun çoğalacak. Çoğalt, ben çoğaltacağım dedi. Yine Tanrı diğer söz veriyor. Diğer söz veriyor. Bu da nedir? Senin çocuğu İshak bana ver. Yakıma sunu olarak ver. Yakıma sunu olarak ver, vermek için öldürmek gerekiyor. O zaman ikisinden birisi bize göre, bizim mantığımıza göre ikisinden birisi bırakmak gerekiyor, değil mi? Tanrı söz, iki tane söz ona verildi. Birisi, birincisi İshak'ın aracılığıyla senin soyunu ben çoğaltacağım. İkincisi, evet, İshak'ı yakıma sunu olarak bana ver. İkisi de Tanrı'nın sözü. Sınamak buydu. İbrahim sınandığın zaman, sınandığı zaman diyor burada, değil mi? Oradaki Tanrı'nın onu sınadığı şey neydi? Bu da Tanrı'nın sözüydü. Bu da Tanrı'nın sözüydü. Tanrı söz İshak'ın arasında çok soyun olacak dedi ve böyle olmak için bize göre nasıl? Öldürülmemek gerekiyor. Değil mi? Öldürülmemek gerekiyor. Öldürülürse nasıl Şeyi çoğaltabilir değil mi? Soyun, soyunu çoğaltabilir. İnsan mantığına göre, mantığımıza göre. Ve ikinci nedir? Yakma suyu olarak bana vereceksin. Öldürmek gerekiyor değil mi? İki tane Tanrı'nın sözü alıyor. İkisi bir anda insan mantığına göre asla asla olamaz. İkisinden birisi bırakmak, yani reddetmek gerekiyor. Biz, biz İbrahim'in yerinde olsaydık bunu yapacak, yapardık değil mi? Ya sen akılsız mısın Tanrı'ya? Biz diyebilirdik, sen akılsız mısın? İkisinden biri olmamak gerekiyor. Sen şimdi iki söz veriyorsun bana ama ya bu ya öbürüsünü öbürü ben bırakmak zorundayım diye, diyebilirdik değil mi? Ama bizim İbrahim var ya, bizim İbrahim ne yaptı? Tanrı yaşayan, her şey, her şey üstünde, her şey yeten Tanrımız ve o bu da bunu da gerçekleştirecek, bunu da gerçekleştirecek.
Her yere bina
Bu iki Tanrı'nın sözü birleşince ne oluyor? Aha, benim anlamadığım bir yöntem varmış. Daha önce hiç kavramayamadığı bir yöntem varmış. O gün, o gün diriliş kavramı yoktu. Diriliş, diriliş kavramı yoktu. O gün. İbrahim'in aklında diriliş diyen kavramı yoktu. Ama Tanrı onu sınadığı zaman iki Tanrı'nın sözünü kabul ediyor. İkisi de asla bırakmıyor. Bırakmıyor. İkisi de sımsıkı tutuyor. Tutuyor. Ondan sonra çocuğu, çocuğu kendisine sorduğunda, yani koyun nerede diye, yakma sunu olarak kullanacak koyun nerede diye sorduğunda ne diyor? Tanrı hazırlayacak. Tanrı hazırlayacak. Çünkü ben bilmiyorum. Tanrı hazırlayacak dediği, dediğine göre bence onun aklında diriliş kavramı olmadığını ben biliyorum. Biliyorum. Diriliş kavramı bile yoktu. Anlamıyor. Anlamıyor. Ama itaat etti. İtaat etti. Ondan sonra Tanrı evet bu söz, söz gerçekleşti. Çünkü İbrahim kendi çocuğunu öldürmeye kalktı. Tam o an Tanrı meleklerin melek aracılığıyla ne dedi? İbrahim, İbrahim bırak. Yapma. Senin, senin Tanrı'yı sevdiğini ben öğrendim diyor. Bırak. Yani sonuna kadar yakma sunu olarak kendi çocuğu e, sunu olarak vereceksin diyen sözünü itaat etti. İtaat etti. Ondan sonra aynı İshak'ın aracılığıyla Tanrı kendi soyunu çoğalttı. Yani böyle bakın, Tanrı her zaman kendi sözlerini gerçekleştirmek istiyor değil mi? Tanrı gerçekten yaşıyor. Tanrı yaşıyor. Ama iman atamız olan İbrahim'in örnekte gördüğümüz gibi biz Tanrı'nın sözlerini tutuyoruz. Ne zaman tutabiliriz? İlk başta yetmiş beş yaşındayken o kadar kuvvetli imanlı değildi. Zamanla bazı şeyleri kendi kafasına göre yaptı değil mi? Hazar kullandı. Mesela bir şeyleri görüyoruz İbrahim'in hayatında. Ama gün gittikçe Tanrı ile daha, daha yakınlaşıyor, yakın oluyor, yakın oluyor. En son Tanrı kendisi onu sınadı. Tanrı'nın sınav, yani şeytan değil. Şeytan onu sınamadı. Tanrı onu sınadığı halde asla asla bir türlü evet başarısız olmayıp tamamen Tanrı'nın sınavından başarılı çıktı en son. Değil mi? Bunu görüyoruz. Zamanla İbrahim gerçekten kuvvetli imanlı olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde aslında Tanrı tabii ki bizi kurtarmak istiyor. Cennette yaşamamızı istiyor tabii ki. Ama kişisel olarak hepimizde Tanrı'nın gerçekten istediği bir şey var. İman, iman, iman aracılığıyla kendisiyle paydaşlık içinde olmak istiyor. Bizden, bizden bunu istiyor. Bize bakıyor. Gerçekten ben seni sınayacağım. Sen ne kadar bana umut bağlıyorsun. Beni sen göremiyorsun. Beni ne kadar özlüyorsun. Özlüyorsun. Bugün İsa'ya iman ettik biz. İsa Mesih'e iman ettik. Siz her şeyi bırakıp sadece İsa'ya bakarak, İsa'ya güvenerek, İsa'ya umut bağlayarak, İsa'yı umut edebilir misiniz? İsa'yı görmüyorsunuz, göremiyorsunuz ama o kadar göremeyen, görünmeyen İsa'yı görmek istiyor musunuz? Size bir ayet göstereceğim. Yuhanna on altıncı bölüm İsa son gün, pardon, İsa yeryüzündeyken öğrencilerle birlikte son akşam yemek sırasında çeşit çeşit öğretisiyle onlar öğretiyordu. O sıralarında İsa kutsal ruh hakkında öğretiyordu. Burada on altıncı bölüm dokuzdan ben okuyacağım. dokuzdan. O gelince kutsal ruhtan bahsediyor. O gelince günah, doğruluk ve gelecek yargı konusunda dünyayı suçlu olduğuna ikna edecektir. Günah konusunda çünkü bana iman etmezler. Doğruluk konusunda çünkü babaya gidiyorum, artık beni görmeyeceksiniz. Doğruluk neymiş? Evet, yargı konusunda çünkü bu dünyanın egemenliği yargılanmış bulunuyor. Tekrarlıyorum. onuncu ayette ne diyor? Doğruluk konusunda diyor. Kutsal ruh bize gelip dünyayı ikna edecek diyor. Doğruluk konusunda çünkü babaya gidiyorum İsa. Diyor ki ben babaya gidiyorum. Artık beni görmeyeceksiniz. Buna doğruluk diyor. Doğruluk. Bu ne demek? Anlamıyoruz değil mi? Asla asla bile kavrayamayız. Doğruluk neymiş? İsa diyor ki ben babaya gidiyorum. Siz beni görmeyeceksiniz. Bu doğrulukmuş. Bu ne demek? Bu ne demek? İmandır, imandır. Bizim imanımız. Biri göremiyoruz. Ama onu o kadar istiyoruz ki buna doğruluk diyoruz. Buna iman diyoruz. İman. İmanımız budur. Görünmeyen İsa'yı sen seviyorsun, onu istiyorsun, onu özlüyorsun. Bir gün onunla yüz yüz göreceğim. Görüş, onunla bir gün yüz yüze göreceğim diyerek umut ediyorsun. Bizim imanımız budur. Bizim imanımız budur. Tekrarlıyorum. İsa Mesih gelmeden önceki dönemi biz ne diyoruz? Eski Antlaşma dönemi diyoruz. Eski Antlaşma dönemi. İbraniler on birinci bölümdeki olay, evet, İbrahim, İshak, Yakup çeşit çeşit atalarımızı görüyoruz. Tekrar İbraniler on birinci bölüme dönelim. Orada birkaç ayet devam edeceğim ben. Kaçıncı ayetten? Evet. otuz e, şeyden otuz ikiden daha ne diyeyim? Gideon, Barak, Şimşon, İftar, İftar, Davut, Samuel ve peygamberlerle ilgili olanları anlatız, anlatsam zaman yetmeyecek. Bunlar iman sayesinde ülkeler ele geçirdi. Oho güzel. İman sayesinde ülkeler ele geç, geçirmişler. Ondan sonra adaleti sağladılar. Güzel. Vaat edilenlere kavuştular. Güzel. Aslanların ağzını kapadılar. Çok çok güzel. Çok güzel. Aslan seni tamamen it, şey etmek istiyor.
Ne var ki bastın?
He? He. Aslan gelip seni tamamen ısırmak istiyor. Onun ağzına sen Tanrı'ya bak, umut ediyorsun.
Ne var ki yersin?
Görünmeyen onu seviyorsun, istiyorsun. Tanrı kendi gücüyle aslanın ağzını kapatmış. Çok güzel, harika. Buna biz zafer diyoruz. Zafer. Ama sadece böyle zafer yok. Devamlı ne türlü zafer olduğunu göreceğiz. Devam edeceğim. Kızgın ateşi söndürdüler. Oho, bu kimse yapamaz. İmanla kılıcın ağzından kaçıp kurtuldular. Güçsüzlükte kuvvet buldular. Savaşta güçlendiler. Ya, yabancı orduları bozguna uğrattılar. Kadınlar dirilen ölülerin geri aldılar.
Doğru Ne var ki?
Başkaları ise salıvermeyi reddederek dirilip daha iyi bir yaşama kavuşma umuduyla işkencelere katlandılar.
Ne
Ha, biraz kötü olmaya başladı.
Tam
Ya çok harika işleri gördük de yavaş yavaş. Ya katlanmak pek sevmiyoruz değil mi?
Doğru olmak istiyoruz.
Katlanmak. Neyi katılıyor?
Ne var ki ne kötü
Yani işkencelere katlanmak hiç sevmiyoruz değil mi? Ama iman sayesinde bunu yapmışlar. Devam edeceğim. otuz altıncı ayet. Daha başkaları Allah'a alınıp kamçılandı. Oho. Ya sevmeyen şeyleri çıkmaya başladı. Hatta zincire vurulup hapsedildi. Taşlandılar. Testereyle biçildiler. Kılıçtan geçirilip öldürüldüler. Oho, öldürülmüş. Koyun postu Keçi derisi içinde dolaştılar. Yoksulluk çektiler. Yoksulluk sevmiyoruz. Yoksulluk çektiler. Sıkıntılara uğradılar. Baskı gördüler. Dünya onlara layık değildi. Dünyada mutlu olmak istiyoruz. Bu gerçekten imanlı olarak layık değil. İmanlı olup sen yeryüzünde mutlu olmak istiyorsun. Sen daha rahat olmak istiyorsun. Dünya rahatlık ve mutluluk peşinde değil mi? Bu dünya. İnsanlar sokağa çıkıp soracaksınız. Anket yapacaksınız. Yüz kişi, bin kişiye soracaksınız. Sen neden çalışıyorsun? Mutluluk istiyorum. Neden çalışıyorsun? Rahat olmak istiyorum. Değil mi? Size diyorum, yeryüzünde mutluluk, rahatlık arıyorsunuz. Bu imanlı olarak layık değil diyor. İmanlı olarak layık değil. Gerçekten imanlı olarak layık değilsin diyor. Dünya onlara layık değildi. Çöllerde, dağlarda, mağaralarda, yeraltı oyuklarında dolanıp durdular. Bugün ilk başta Çinli bir kız hikaye anlattım size. O İsa'yı daha önce bilmiyordu. Küçücük bir, bir sayfalık broşürle
İyiyim, bilmiyoruz da memnunum.
ile İsa'yı görmeye, öğrenmeye başladı. Ondan sonra İsa'yı tam o anda kabul etti. Onun dünyası tamamen değişti değil mi? Artık İsa ile sen buluştun. Kadın efendi, dışarıda sigara yasak. Bakın, o Çinli kız var ya, daha önce komünist bir ülkede olduğu için ya sadece görünen bir şey her şey diyordu. Görünen bir şey her şey. Ben onu görmedim. Yok yok olmaz. Olmayan bir şey görmüyoruz, görmüyoruz. Olan şeyleri görebiliriz diyorlardı değil mi? Diyorlar, diyorlar. Bunun için kabul edemem, kabul edemem demiş olabilir. Acaba o İsa'nın ismini bile duymamış olabilir o güne kadar. Okuyor.
Kabul ediyor. Tamamen artık kendisini yaratan, kendisini kurtarmak için her çeşit sıkıntı çekti, acı çekti, gerçek Tanrısını buldu. Buluştu. Ve artık imanla, ona iman, İsa'ya iman ederek, imanla, imanlı oldu. Ve daha önce İsa'ya iman eden imanı yoktu. Artık İsa'ya iman eden imanlı oldu. Tek bir değişik oldu onda. İsa'ya iman eden imanlı oldun sen. O kız oldu. Ondan sonra evet, dünyasal mutluluk, dünyasal rahatlık bugüne kadar bana bu kadar esenlik veremedi. Bunlar hiçbir şekilde bana esenlik veremedi diyerek kimse onu itmedi. Ona burası veren, verdiği kişiler artık sen imanlı oldun, senin görevin müjdelemek demedi bile. Hiçbir şekilde demedi. Ama kendi kendine, daha doğrusu kendi kendine değil, Tanrı onunla birlikte, İsa onunla birlikte olduğu için artık kendisi dayanamaz. Dayanamazdı ve İsa'yı yaymaya başlıyor. İsa'yı yaymaya başlıyor. Ve tutuklanıyor, hapsediliyor. Ondan sonra tekrar bahsetmeyeceğim. O kadar kötü olaylar görüyor. Gerçekten. Kötü olaylar görüyor. Dünyasal bakışıyla, bedensel bakışıyla. Onun hayat gerçekten İsa, İsa'dan dolayı, İsa'dan dolayı tamamen berbat oldu. İlk yıkıldı, berbat oldu. Bazı imanlılar, bazı Hristiyanlar böyle iman etmekten nefret ediyorlar. Ya aşırı imanlı olmak istemiyorlar. Ya olduğu gibi ya başka dinlere evet saygı verelim. Evet tabii ki saygı veriyoruz. Saygı veriyoruz. Ya müjdelemek bu bu ya insanların onların iste, istemediği halde onlara yanaşıp onlara anlatıyorsun, onları kızıyor, onları sevmiyor, onları istemiyor. Ya bu gerçekten terbiyesizlik.
Saygısızlık diyerek azalıyorlar. Evet, ben de ya her yere gidip müjdeleyin demiyorum. Gerçekten İsa bizde olsun. İsa bizde olduğu sürece İsa'nın sevgisiyle biz de kendimizi tutamayız. Artık İsa'ya ihtiyacı olanlara dolaşarak onlara İsa'yı anlatıyoruz. Diyorum sadece. Diyorum sadece. Ve size diyorum ki İsa'yı anlat, anlatacaksınız. O günden itibaren sizde bedensel açıdan rahatsızlık başlayabilir diyor. İsa'yı anlatıyorsunuz. Devamlı siz bedensel açıdan, açıdan mutluluk içinde devam edebilirsiniz. Hiçbir şekilde rahatsızlık hala olmayabilir. Ama bir gün mutlaka devam edeceksiniz. Mutlaka sizin önünüzde rahatsızlık ya da mutsuzluk, bedensel açıdan diyorum, olmaya başlayacak. Çünkü şeytan hala cehenneme atılmadı. Bunun için şeytan İsa'nın sevgisini yaymaya çalışanlara karşı duruyor. Biz istemezsek de böyle olaylardan karşılanacağız. Bu gerçek. Bu gerçek. Size diyorum, bizim imanımız Tanrı'yı umut ediyoruz. İmanımız. Para var, onu umut edebiliriz. Rahatlık var, umut edebiliriz. Ama bu Hristiyanlık değil diyorum. Aslında dünyasal dinlerde de böyle şeyler çok görüyoruz. Rahatlık arıyorlar. Zenginlik arıyorlar. Biz de zengin olabiliriz. Tanrı gerekirse biz zengin yapıyor bizi. Ama diyorum ki rahatlık, mutluluk, bedensel açıdan olan bu rahatlık, mutluluk bizi sonsuz zenginlik, sonsuz rahatlığa asla asla bizi kavuşturamaz. Bazen ben korkuyorum ki ben bu dünyada bedensel rahat, rahatlıkta olup bir gün İsa'nın önünde duruyorum. İsa beni yargılıyor. Evet, kurtuldum ama İsa beni yargılayacak ki ben seni tanımıyorum. Ben seni tanımadım. E sen imanlısın. Sen cennette olacaksın. Ama seni tanımıyorum. Seni tanımadım. Diyebilir. Diyerek korkuyorum ben. Korkuyorum.
İsa bizde olduğu sürece biz zulmedilebiliriz. Tıpkı biz İncil'de hatırlıyoruz. Pavlus Şam'a gidiyordu. Şam'da olan iman e, İsa'cıları, İsevileri yakalamak için gidiyordu. Yoldayken İsa ona görünüyor. Saul, Saul, neden beni zulmediyorsun? Size diyorum, sizin iman ettiğiniz İsa var ya, o kimdir? Zulmediliyor şimdi. Zulmediliyor. Her gün. İsa zulmedilen Tanrı'dır. Her gün. Biz rahat iken dünyanın öbür tarafından evet İsa'yı müjdeleyerek bazıları zulmediliyor. Onlarla birlikte ya ben çok rahatım, ya tam İsa biz dua ediyorsa ya ben şifa bulmak istiyorum, ben para istiyorum. Evet, yanıt veriyor, cevap veriyor. Para atıyor. Evet, melekleri göndererek şifa veriyor. Ama bu kadar. Gerçekten zulmedilenlerle birlikte oluyor. İsa böyle. Hala. Çünkü asla asla kimseyi zorlamıyor. Zorlamıyor İsa. Onun karakteri bu. Ya sen kurtulmak gerekiyor. Kurtulamazsan sonsuza dek cehennemde olacaksın diyerek hiç kimseyi zorlamıyor. Kendi özgür ifade e, iradesini, iradelerine saygı vererek, saygı duyarak hiçbir şekilde zorlamıyor. Bunun için bunları Tanrı reddettiği sürece şeytan onlar da kolay kolay çalışıyor. Yalan atarak onları ayartıyor. Devam ediyorlar. Böyle kişiler hiç haberi olmadan senin Tanrı'yla buluştuktan sonra onları gerçekten kurtarmak istiyorsun. Mutlaka sen onlardan zulmedileceksin bu dünyada. Ama unutmayın, hatırlayın, İsa seninle birlikte olacak. İsa zulmedilen Tanrı'dır. Zulmedilen. İsa seninle birlikte olacak. Bunu unutmayın. Bizim imanımız İsa gelmeden önce ve İsa geldikten sonra da aynıdır. Biz İsa ile birlikte olduğu sürece, Tanrı ile birlikte olduğu sürece biz Tanrısal mucize, tanrısal belirtileri görebiliriz ama aynı zamanda zulmedilebiliriz. Aynı zamanda biz sevgiyle insanları seni, beni, bizi saldıran, bizi, bizden sebepsiz, bizden nefret edenleri biz de sebepsiz sadece tanrısal sevgiyle onları seviyoruz, affediyoruz. Hristiyanlık budur. Hristiyanlık budur. Biz bu dünyada, evet, bunun için biz de iman dediğimizde hemen ilk başta İsa'yı umut ediyoruz. İsa'yı görmek istiyoruz. Görünmeyen seni görmek istiyoruz. Bizim doğruluğumuz budur. İsa seni görmek istiyoruz. Biz bir gün seninle yüz yüze görmek istiyorum. Seni göremiyorum ama seni seviyorum, seni istiyorum. Diyerek bu dünyada, bu dünyada İsa'nın, İsa'nın sevmek istediği kişileri gerçekten İsa'ya gelsin, dönsün, İsa'yı kabul etsinler diye uğraşıyoruz. Bu dünyada uğraşıyoruz ve İsa'nın işleri bizimle birlikte çoğalacak. O zaman ta şimdiden dört bin sene önce, bakın ta şimdiden dört bin sene önce İbrahim'e dediği gibi senin soyun çoğaltacağım dedi ya. Bu ne demek? Senin soyunu çoğaltacağım dedi İsa. Ne demektir bu?